Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Enes Odabaşı. Ee, yaklaşık bir aydır bilgi paylaşımı yapmıyordum. Bir video ee, şey yapmıyorduk, inceleme yapmıyordum. Bir genel bir söyleşi, genel bir video çekmek istedim arkadaşlar. Ee, genel bir paylaşım yapmak istedim. Ee, genel bir piyasa değerlendirmesi yapalım. Öncelikle arkadaşlar dolarla başlayalım. Ee, dolar biliyorsunuz daha önce de dediğim gibi e, Rusya-Ukrayna savaşı başladığı andan itibaren fazla bir çıkış beklemediğimi, yüzde on yüzde on beş civarı çıkış beklediğimi belirtmiştim. Nitekim dediğim seviyelerde e, on dört yetmiş on dört seksen bandında. E, doların arkadaşlar on dört altmış iki kırılma noktası, e, yani buranın altına sarktığı zaman destekler çalışır. E, desteklerin çalıştığı pozisyonda da e, ciddi anlamda bir düşüş gelir dolara. E, on üç altmış bantlarına kadar bir çekilme yaşayabilir. E, ancak şu anki pozisyonda e, pek bırakmıyorlar. Yani doların e, birileri dolarla oynuyor şu anki pozisyonda. Kolay kolay ben böyle bir kelimeyi kullanmam ama şu anki pozisyonda net bir şekilde gözüken resim bu. E, birileri dolarla oynuyor. Doların düşmesine e, müsaade etmiyorlar. Yani on dört altmış iki kırılma noktasının altına sarkmasına izin vermiyorlar. E, burada arkadaşlar önemli nokta Merkez Bankası'nın alacağı kararlar. Yani bunu bu şekilde e, belli kesi kişilerin e, sabit tutmasındaki hedef belli. Ya faiz arttırılacak e, ya da faiz indirilip dolar yürütülecek. E, amaç bu. E, Merkez Bankası da dört beş aydır faizi hep sabit tutuyor. Ne indiriyor ne yükseltiyor. E, bu da hep sabit noktalarda, yani kırılma noktasında e, kuru dengeliyor. Merkez Bankası'ndan e, ufak, yani yarım puan dahi olsa bir faiz e, arttırımı gelme, gelirse e, doların on bir on iki lira bandına çekilmesi muhtemel duruyor arkadaşlar şu anki pozisyonda. E, İnşallah Merkez Bankası bir faiz e, indirimi hatası daha yapmaz. Yani yapmamasını temenni ediyorum. E, ancak sabit tutması, uzun süredir sabit tutması bir indirim gelebileceği e, izlenimi bende bırakıyor. Yani bu biraz e, beni sıkıntı, e, korkutmuyor desem yalan olur. E, dolarda arkadaşlar yıl sonunda e, on altı on altı altmış bantlarına gelmesini bekliyorum yıl sonuna doğru doların arkadaşlar. E, ancak şu süreçlerde e, bir hareketlenme beklemiyorum. Tabii ki burada önemli olan e, nokta Merkez Bankası'ndan çıkacak karar arkadaşlar. Daha önce de dediğim gibi.
İnşallah Merkez Bankası bir faiz e, indirimine gitmez. Dolar da yükselmez diyelim. E, BIST yüzde devam edelim arkadaşlar. BIST yüz biliyorsunuz iki bin beş yüz demiştim. iki bin beş yüz bandına geldi şu anki pozisyonda. E, BIST yüzün arkadaşlar iki bin altı yüz otuz beş bandına gelmesini bekliyorum. E, burada bir dinlenme yaşayabilir. E, <clears throat> bir çekilme yaşayabilir. E, dikkat ettiyseniz hep yan tahtalar, e, yani yıldız pazar, ana pazar, e, bunlar hep yerinde say-, saydı. BIST yüz hisseleri e, ciddi anlamda bir potansiyel kazandı. E, bu süreçte arkadaşlar ben bir e, özellikle BIST otuz ve BIST elli hisselerinde bir kar alımı gelmesi muhtemel görüyorum. E, buradan çıkan paradan da yan tahtalara kayış gelmesi muhtemel gözüküyor şu anki pozisyonda. O yüzden özellikle BIST otuz ve BIST elli hisselerine e, dikkat etmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Sizlere bilginiz olsun. E, Global'le devam edelim arkadaşlar. Global'in arkadaşlar e, beş seksen üç kırılma noktası. Şu anki pozisyonda kırılma noktasının üzerinde. E, hisseyi arkadaşlar biliyorsunuz e, sabitken topladık. Hala toplamaya da devam ediyoruz. Üçüncü alımı yaptık. beş yetmiş ortalama maliyet mevcut. E, dördüncü alımı daha yapmadık. E, beklemeye devam ediyoruz. Hissenin arkadaşlar altı yirmi yedi birinci direnci. E, direnci yakalaması halinde altı doksan bir ikinci direnç sonrasında yedi otuz beş üçüncü direnç bandında e, final molası vermesini, yani bir e, dinlenme sürecine girmesini bekliyorum ben globalin. Safkar'la devam edelim arkadaşlar. Biliyorsunuz hareketlenmesini beklediğim hisselerden biri demiştim. E, nitekim az çok bir hareketlenme yaşamaya başladı. E, hissenin arkadaşlar e, aylık bazda yedi yirmi yedi ikinci direnci, e, yedi yetmişte üçüncü direnci. Bu banttan sonra bir hafif bir yataya geçebilir. Sonrasında tekrardan yükselişine devam edecektir Safkar. E, dinamik ısıyla devam edelim arkadaşlar. Bunlar hep benim portföyümde olan hisseler. E, dinamik ısı arkadaşlar biliyorsunuz iki kere e, on beş üstüne çıkmayı denedi. Fakat iki kere gerileme yaşadı. Benim tahminimce üçüncü seferinde e, ben on beş üstüne atlayacağını bek-, atlamasını bekliyorum. E, hissenin arkadaşlar on bir yetmiş dört birinci direnci, on iki otuz yedi ikinci direnci, e, on üç yirmi dörtte, e, üçüncü direnci aylık bazda arkadaşlar. E, dinamik ısının. Benim e, şirkette arkadaşlar otuz lira şahsi hedefim mevcut. E, uzun vadeli güzel yatırım dönüşü olacak bir şirketlerden bir tanesi arkadaşlar.
Arzum'la devam edelim. Arzum arkadaşlar biliyorsunuz e, uzun vadeli yüz lira şahsi hedefim mevcut Arzum'da. E, ay, ay bazlı arkadaşlar on sekiz on iki Arzum'un üçüncü direnci. E, iki kere yirmi üstüne atladı fakat tutunamadı. Üçüncü seferinde ben e, Arzum'un yirmi lira üstünde tutunmasını bekliyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Pergamon'la devam edelim arkadaşlar. Pergamon e, birinci direnci arkadaşlar yirmi yedi seksen iki. İkinci direnci yirmi dört e, şey pardon özür dilerim yirmi dokuz kırk. Üçüncü direnci de otuz bir kırk arkadaşlar Pergamon'un. <coughs> E, otuz bir kırk sonrasında kırk lira üzerine doğru e, yeni bir hareketlenme yaşayacaktır. Bu e, aylık bazda otuz bir kırk üçüncü direnci arkadaşlar, bilginiz olsun. Afyon'la devam edelim. Afyon'da da arkadaşlar beş lira benim şahsi hedefim var. O da e, hareketlenmesini bekliyorum demiştim. Nitekim hareketlenmeye başladı. E, dört otuz beş aylık bazda arkadaşlar üçüncü direnci. Burada bir yataya geçip e, tahminimce bir ay civarı bir dinlenme yaşayıp sonrasında beş üstüne gidecektir Afyon. Öyle tahmin ediyorum. Bilginiz olsun. Kafeinle devam edelim arkadaşlar. Kafeinle de uzun vade seksen lira şahsi hedefim mevcut biliyorsunuz. E, hissenin arkadaşlar aylık bazda yirmi bir elli ikinci direnci, yirmi üç lirada üçüncü direnci, yirmi üç bandında bir yataya geçip sonrasında güç toplayarak hareketlenmesini bekliyorum. Katmer'le devam edelim arkadaşlar. E, Katmer biliyorsunuz arkadaşlar ciddi bir atak beklediğimi, bir ay içerisinde bir elli bandına gelmesini beklediğimi söylemiştim. Nitekim bir elli bandına da geldi arkadaşlar. E, hissenin bir kırk yedi arkadaşlar ikinci direnci, bir altmış üçüncü direnci, bir altmışta bir dinlenme molası verip e, sonrasında da üç liraya doğru bir hareketlenme yapacaktır arkadaşlar. yedi sekiz aylık bir süreç içerisinde üç lira bandına e, yaklaşmasını bekliyorum ben Katmer'in, bilginiz olsun. Ateks'le devam edelim arkadaşlar. E, Ateks'in arkadaşlar kırk dört lira ikinci direnci, kırk yedi elli beş üçüncü direnci. E, üçüncü dirençte bir kısa bir e, yataya geçip sonrasında e, sert bir yükselme yapacaktır diye bekliyorum Ateks'i. <coughs> Bunlar benim portföyümde olanlardı arkadaşlar. E, Hektaş'la devam edelim. Sizlerin sorduğu hisselerle başlayalım. Hektaş'la da e, birinci hissemizi şey yapalım arkadaşlar. Hektaş'ın arkadaşlar uzun vade beğendiğim, e, özellikle tarım politikaları üzerinde güzel işler yapan, e, güzel Ar Ge çalışmaları yapan şirketlerden bir tanesi benim gözüme çarpan. E, yirmi iki elli arkadaşlar hissenin ikinci direnci, yirmi altı onda üçüncü direnci aylık bazda. Dediğim gibi uzun vade çok güzel para kazandıracak şirketlerden bir tanesi Hektaş. E, bu bağlamda değerlendirmenizi tavsiye ederim.
Ereğli e, yine Ereğli en çok sorulanlardan bir tanesi de. Ereğli'de arkadaşlar e, uzun vade beğendiğim hisselerden bir tanesi demiştim. E, otuz sekiz lira hissenin ikinci direnci arkadaşlar. E, otuz, kırk iki lirada üçüncü direnci aylık bazda. kırk iki bandından sonra dinlenmeye çekilip gene bir hareketlenme yaşayacaktır Ereğli arkadaşlar. Ee, uzun vade değerlendirebilirsiniz. Dardanel'le devam edelim arkadaşlar. Ee, Dardanel'in arkadaşlar üç otuz beş ikinci direnci, e, üç elli üçüncü direnci, üç elli bandında bir final e, sonrası bir kar alımı sağlanıp hafif gerileme yaşayabilir. E, bu bağlamda dikkatli olabilir olmanızda fayda var, bilginiz olsun. Formet'le devam edelim arkadaşlar. Yine sizin en çok sorduğunuz hisselerden bir tanesiydi Formet. E, hissenin arkadaşlar bir seksen üçüncü direnci. E, bir seksenden e, bir final sonrası kar alımı sağlanıp bir çekilme yaşayacaktır Formet. E, biliyorsunuz daha önceden biz e, güzel bir kar elde etmiştik. üç liralardan alıp altı liralardan e, vermiştik. Formet'i biz verdikten sonra da zaten şirket kendisini toplayamadı. Ee, bizimle beraber tabii ki orada başka payı olanlar da satmıştı bizden sonra. Sonrasında da e, hissenin bugünkü pozisyonuna geldi. E, Kardemir'le devam edelim arkadaşlar. Kardemir D ile. E, Kardemir D'nin arkadaşlar birinci direnci on yedi lira. E, buradan dirençlenmeyi başarabilirse on sekiz yetmiş sonrasında yirmi bir lira yirmi bir yirmi beş kuruş üçüncü direnç bandında e, bir final dinlenmesine çekilip e, sonrasında yoluna devam etmesi muhtemel duruyor Kardemir D'nin. Kervan Gıda ile devam edelim arkadaşlar. Kervan Gıda'nın da e, on yetmiş beş birinci direnci. on yetmiş beşten direnci yakalayabilmesi durumunda e, on bir seksen sonrası e, on iki elli üçüncü direnci arkadaşlar. on iki elli bandında bir e, çekilme yaşayabilir. E, Kervan Gıda benim pek sevmediğim şirketlerden bir tanesi e, mali genel durumları açısından e, bilginiz olsun arkadaşlar. Jants'a ile devam edelim arkadaşlar. Jantsa'yı sormuştunuz yine. Jantsa'nın arkadaşlar dediğim gibi sert bir hareket bekliyorum demiştim. Nitekim dediğim hareketi yaptı Jantsa. E, seksen bir lira üçüncü direnci şu anda direncin üzerinde final sonrası dönüş yaşıyor e, gibi görüyorum arkadaşlar. Yani seksen bir e, finalini yapmış, üstüne de çıkmış finalinin, sonradan bir kar alımı geldi. E, bu bağlamda bu şu anki pozisyonunda dikkat etmenizde fayda var Jantsa için arkadaşlar. E, dikkatli yatırım yaparsanız sizin için daha hayırlı olur diye düşünüyorum. Bilginiz olsun.
Parsan'la devam edelim. E, hisse arkadaşlar otuz altı lira üçüncü direnci. Şu ankisi e, şey otuz altı elli. Yani final e, bandına gelmiş durumda. Bu seviye, seviyelerde e, bir kar alımı gelebilir. E, yine Cantsa gibi dikkatli olmanız gereken e, şirketlerden bir tanesi Parsan arkadaşlar. <coughs> Seykim'le devam edelim. Seyitler Kimya ile devam edelim. E, hissenin arkadaşlar yedi altmış iki birinci direnci, e, sekiz kırkta e, birinci direnci yakala, yakalaması durumunda sekiz kırk ikinci direnç sonrasında dokuz yirmi beş üçüncü direnç bandında final yapması muhtemel duruyor arkadaşlar Seykim'in. E, şu ara e, toplama bantlarında diyebiliriz. Nitekim e, şu anki pozisyonlara baktığımız zaman yatay sonrası bir e, hafif bir hareketlenme var. Yani toplama e, bandı diyebileceğimiz seviyeler olarak değerlendirebiliriz Seykim için. E, ama bir tavsiye vermiyorum tabii ki. Bilginiz olsun. E, şişeyle devam edelim arkadaşlar. Şişenin yirmi yirmi beş arkadaşlar e, üçüncü direnci. Bu e, yirmi yirmi beş seviyesinde bir e, çekilme yaşayabilir. Kar alımı son şeyinde final sonrası bir çekilme yaşayabilir. Bilginiz olsun. E, Tuğçelik'le devam edelim arkadaşlar. Yine sizlerin en çok sorduğu hisselerden bir tanesiydi. E, hissenin arkadaşlar on dört on beş birinci direnci. Buradan direnci yakalayabilirse e, on beş otuz, e, on beş lira sonra on beş lira ikinci direnç sonrasında on altı on beş üçüncü direnç e, seviyesinde bir final e, sonrası çekilme yaşaması muhtemel durur. E, on dört on beş burada dirençlenmesi, yani birinci direnci yakalayabilmesi önemli hareketlenmesi için. Direnci yakalarsa sert bir hareket gelir arkadaşlar Tuğçeli'ye, bilginiz olsun. İzmir Demir Çelik e, hissenin arkadaşlar iki elli beş üçüncü direnci. E, bu bantta bir e, final sonrası çekilme yaşayabilir. E, iki elli beş seviyelerine dikkat etmenizi tavsiye ederim. E, kar alım seviyeleri e, iki elli beş olabilir, bilginiz olsun. E, Magen'le devam edelim arkadaşlar. Hissenin arkadaşlar birinci direncini yakalamış. E, on otuz ikinci direnci. Buradan e, ikinci direnç sonrasında da on bir lira üçüncü direnci arkadaşlar. Yani final e, seviyesi on bir lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sekur'la devam edelim arkadaşlar. E, hissenin on altı otuz kırılma noktası arkadaşlar. Buranın üzerine atlayabilirse E, on yedi kırk birinci direnci arkadaşlar, dirençlenme çabasına girecektir. Dirençlenme çabasında sonrasında direnci yakalayabilirse on sekiz on beş sonrasında on dokuz yirmi bandında final yapacaktır. E, Sekur. Ancak burada önemli olan nokta e, on altı otuz kırılma noktası üstüne atlayıp on yedi kırk direnç e, seviyesinden dirençlenmesi. Bilginiz olsun. Eğer ki e, kırılma noktası üstüne atlayamazsa üçüncü desteğinin de altına sarkabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, Karsu Tekstil'e devam edelim. Kartek'le e, yine en çok sorulduğunuz hisselerden bir tanesi de biz daha önce yüzde yüz yirmi civarında bir kar alıp çıkmıştık. E, dokuz küsürlerdeyken de bir ön, iki önceki yayında da demiştim hareketlenme geliyor gibi. Nitekim dediğim gibi o da hareket, e, hareketlenmeye başladı. E, hissenin arkadaşlar on üç on beş birinci direnci. Buradan direnci yakalayabilirse e, on üç doksan sonrasında on beş e, lira on kuruş üçüncü direnç seviyesinde e, bir final sonrası e, dinlenme yaşayabilir. E, bilginiz olsun. Daha önce e, biz dokuz küsürlerden on liradan topladığımız zaman yirmi lira hedef vermiştim. yirmi bir liradan e, elden çıkartmıştık. E, yine aynı şekilde bir hareketlenme olabilir. Dikkatli olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Kartek benim beğendiğim şirketlerden bir tanesi kısa vade. Bilginiz olsun. Sasa ile devam edelim. Sasa arkadaşlar biliyorsunuz sürekli söylüyorum. Bizim emeklilik hissemiz. Her ay düzenli şekilde topluyoruz.